Merhaba arkadaşlar. Bununla ilgili yine çok soru geldi. Bununla ilgili ben daha önce paylaşım yapmıştım Instagram'da Şubat ayında. Ama haliyle haklı olaraktan soruyorsunuz. E, hemen açıklamaya geçeyim. Önce T Y T sıralaması iki bin yirmide ne olur? Artar mı? Azalır mı? Önce bundan bir başlayalım. Niye? Çünkü burası önemli. Bakın bu YÖK Atlas verisi arkadaşlar. YÖK Atlas verisi. Bakın bu dil puanı, pardon dil demiş, özür diliyorum. T Y T puanına göre bakın şunu kırmızılar iki bin on dokuz rakamları, bu puan, bu sırası. iki bin on sekizlerde maviler arkadaşlar. Şimdi hemen şunu göstermek istiyorum ben size. Hemen bakın mesela üç yüz yirmi puan, üç yüz yirmi puandan bir şey göstereceğim. Evet. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? üç yüz yirmi puan üç yüz bin sıralamaya tekabül etmiş arkadaşlar. Tamam mı? iki bin on sekizde üç yüz on dokuz puanda iki yüz doksan dört bin sıralamaya tekabül etmiş. Yani neredeyse aynı. Bakın neredeyse aynı. Zaten yukarıya bakın. Bak yine aynı şekilde üç yüz yirmi nokta sıfır sıfır bir, üç yüz bin iki yüz seksen üç, üç yüz on dokuz nokta seksen beş, iki yüz doksan dört bin sıralamaya tekabül etmiş. Yani iki bin on sekiz T Y T biliyorsunuz insanları bir yamulttu, affedersiniz. E niye? Çünkü ilk kez yapıldı o sınav ve zorladı. E, geçen yılki iki bin on dokuz T Y T de yine zorladı. Matematiği zordu. Türkçesinde tuhaf tuhaf sorular vardı. Bu yılda ben iki bin yirmide de <clears throat> şu sıralamaların çok değişeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Açık konuşuyorum. iki bin yirmide sıralamaların ben yükseleceğini düşünmüyorum. Sıralamaların çok düşeceğini düşünmüyorum. Sıralamalar bu civarda kalır. Çünkü tamam Türkçe çok zordu ama T Y T'de süre arttı. Oradan bir nötrleme olmuştur birazcık. Ama yine sonuçta Türkçe zordu arkadaşlar. Matematik kolaydı. Yani ben T Y T'de bu yıl sıralamaların bu civarda olacağını düşünüyorum. Yani, yani şöyle düşünün. üç yüz on dokuz, üç yüz yirmi puanlarla işte şu üç yüz iki yüz doksan dört bin sıralama çekildi ya. Yani bunlar üç bin dört bin aşağı yukarı oynayacak. beş bin aşağı yukarı oynayacak diye düşünüyorum. Yani şunu diyebiliriz. T Y T'de bu yıl sıralamalarda çok bir değişiklik olmayacak diyebiliriz. Tabi bu A Y T için bunu söylemiyorum. Ben dün, dün bununla ilgili video paylaşmıştım. A Y T'de sıralamalar yükselecek. Yani A Y T'de en çok eşit ağırlık yükselecek. Sonra sayısal yükselecek. En az yükselecek olan da sözel, sözel yükselecek. Ama sonuçta hepsi yükselecek. Bu arada dil de yükselecek. Dil puan, dil sıralamalarında da bir yüzde on beş, yüzde yirmilik bir yükselme bekliyorum. Onu da söylemiş olayım. Evet, şimdi önce T Y T'de sıralamadan bir bahsettik. Ee, bunu niye buradan niye buradan başladım? Şimdi onu izah edeceğim. Bakın ben daha önce paylaşmıştım şu paylaşımımı.
<clears throat> Ben bunu Ocak, pardon Şubat ayında bunu paylaşmıştım. T Y T iki bin on dokuz puanının kullanılması ile ilgili. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Ee, bu yıl başvururken bir tane seçenek vardı arkadaşlar. Şu seçenek. iki bin on dokuz T Y T puanım iki yüz ve üzeridir. Yani buradaki ham puan iki yüz ve üzeridir. Bunu düzeltiyorum. Yerleştirme değil bu. Ham puan. Ee, iki bin yirmi Y K S'nin hiçbir oturumuna girmeden iki bin on dokuz T Y T puanımı kullanmak istiyorum seçeneği vardı. Bakın bu seçeneği işaret, işaretle, işaretlemediyseniz arkadaşlar, ben şu andaki anlatacaklarım her şey bu seçeneği işaretlemeyen arkadaşlar için geçerlidir. Zaten bu seçeneği işaretleyen bir arkadaş zaten iki bin yirmide ne T Y T ne A Y T sınavına giremez zaten. Girmedi de. Bu seçeneği işaretleyen insan sayısı çok az var. Tamam. Şimdi konuştuklarımız her şey, konuştuğumuz her şey bunu işaretlemeyenler için geçerli. Peki. Şimdi bunu işaretlemedi. Bu arkadaş T Y T'ye girdi ya da A Y T'ye girdi ya da sadece T Y T'ye girdi tekrar. Ya da sadece A Y T'ye girdi ya da ikisini birden girdi. Önemli değil. Arkadaşım ekstra hiçbir şey yapmana gerek yok. Ee, sen bu yıl sınava girdin, tamam mı? Örneğin e, T Y T'ye girdin ve A Y T'ye girdin diyelim. Sen T Y T'ye girdin. T Y T sınavında ve A Y T sınavında girdikten sonra işte senin T Y T sınavında e, sıralamana, puanına bakıyoruz. Bir de iki bin on dokuza bakıyoruz. Sen iki bin on dokuzdaki iki bin on dokuzdaki ham puanın iki yüz üstü ham puanın vardı ya. Örneğin işte bu e, dört yüz olsun diyelim. Sallıyorum rakamı. Sıralaması yüz bin olsun diyelim. iki bin yirmide T Y T'de yüz bin ham sıralama, ham, ham yüz bin sıralamaya denk gelen puan dört yüz yirmi olsun diyelim. Örneğin puan dönüştürülüyor. dört yüz yirmiye tekabül ediyor. Tamam mı? dört yüz yirmi puan geliyor. Elinde bir duruyor iki bin on dokuz puanı. iki bin yirmide de senin T Y T'en eğer dört yüz yirmi puan <clears throat> üstündeyse iki bin yirmi T Y T puanın kullanılıyor sistem tarafından. Ama T Y T'en kötü geçti. dört yüz yirmi puan altında kaldı diyelim. O zaman senin geçen yılki dönüştürülmüş puanın devreye girdi. O kullanıldı ve senin bütün hesaplamalarında geçen yılki puanın kullanılır. Anlatabildim mi? Ve A Y T etkisi de yine geçen yılki puanın etkileri gelir. E, sistem bu şekilde işler. Yani senin bir şey yapmana gerek yok. Sistem otomatik olarak hangisi yüksekse onu baz alır. Başka bir şey, başka bir örnek daha vereyim. Bu yıl oldu. E, bir takipçim yazmıştı, bir kız öğrencim. E, hocam ben T Y T sınavına girdim, bayıldım. Bakın T Y T'ye girmiş. Kızın geçen yıl T Y T puanı iki yüze üstü. Ama bu yıl T Y T'ye giriyor ve T Y T sınavında baygınlık geçiriyor arkadaşlar. Tamam. Baygınlık geçiriyor ve sınavı büyük ihtimalle iptal oldu. Ya da olmadı, bilmiyoruz şu anda. Ee, kız gözünü ambulanstan açmış. Öyle düşünün yani. Ve tabi bir sonraki gün A Y T sınavına girmiş. Ki gir dedim ben ona A Y T sınavında. Çünkü kaybedeceği bir şey yok.
Giriyor. A Y T'si de güzel geçiyor. Ama korkusu şu, hocam T Y T'de bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Çünkü bir önceki yılki T Y T ham puanı iki yüze üstü olduğu için dönüştürülmüş puanı devreye girer. Velev ki iki bin yirmideki yani bu girdi bayılmış olduğu T Y T'yi iptal bile etseler, bakın iptal iptal bile etseler sıkıntı yok. Geçen yılki puanı devreye girer arkadaşlar. Otomatikman. Ve A Y T puanı yine hesaplanır. <clears throat> Yine sıkıntı yaşamaz. Ee, bakın bundan daha kötü bir örnek var mı? Yok. Bak baygınlık geçiriyor. Yok, sınavda yok kız yani. İptal. Anlatabildim mi? Ee, durum bu. Ha, bazı arkadaşlar hastalandı, girmeyebilir T Y T'ye. Önemli değil. A Y T'ye girdi ama bir önceki yılki puanı devreye girer arkadaşlar. Yine değişen bir şey yok. Yani ana fikir belli. Sistem otomatik olarak geçen yılki puan yüksekse onu devreye sokar ya da bu yılki T Y T'nin iptal bile olsa yine geçen yılki T Y T'den devreye girer. Anlaştık mı? E, T Y T ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, teşekkürler. Kolay gelsin.